Güneş burcu Koç. Özellikleri. Bu kişinin Güneş burcu Koç olduğundan dolayı kendine güvenen, enerjik ve cesur bir yapıya sahip olması muhtemeldir. Koç burcu, öncü burçlardan biri olduğu için bu kişi, yenilikleri başlatmayı, öncülük yapmayı ve özgün düşünceler geliştirmeyi sever. Hayata yaklaşımı. Koç güneşi olan kişiler doğrudan, açık ve dürüst bir tutum sergilerler. Çabuk harekete geçebilirler ve cesaretleri sayesinde genellikle kendilerini zorlayıcı durumlara atarlar. Ancak sabırsızlık ve çabuk öfkelenme gibi Koç burcuna özgü özellikler de kendini gösterebilir. Yükselen burç Kova. Dışa yansıyan özellikler. Kova yükselen, bu kişiyi yenilikçi, özgür ruhlu ve sosyal yapıda biri yapar. Dış dünyaya karşı sıra dışı, orijinal ve biraz mesafeli bir tutum sergileyebilir. Farklı fikirlere ve hayat görüşlerine açık olup genellikle kalıplara uymaktan hoşlanmaz. İlk izlenim ve imaj. Yükselen burcu Kova olanlar, genellikle zekaları ve mantıklı yaklaşımlarıyla tanınırlar. Arkadaşlarına ve toplumsal konulara önem veren biri olarak dikkat çeker. Ay burcu Yengeç. Duygusal yapısı. Ay burcu yengeç olan kişiler derin, duygusal ve sezgisel olurlar. Aileye ve sevdiklerine bağlılık, bu kişinin içsel huzuru için oldukça önemlidir. Duygusal güvenlik arayışı içinde olabilir ve sevdikleri tarafından korunma ve desteklenme ihtiyacı hisseder. Duygusal ihtiyaçlar. Yengeç Ay burcu, duygusal dalgalanmalara yatkındır. Geçmişe bağlılık ve nostalji duygusu yoğun olabilir. Zaman zaman içine kapanabilir, ancak sevdiklerine karşı koruyucu ve şefkat dolu bir tavır sergiler. Merkür, Balık. İletişim ve düşünce yapısı. Merkür Balık burcundayken, bu kişi sezgisel, empatik ve yaratıcı bir zihne sahiptir. Analitik düşünceden ziyade hislerine güvenir ve konuları duygusal bir bakış açısıyla ele alır. Bu konum yaratıcı yazarlık, sanat veya ruhsal konularla ilgilenme eğilimini destekler. İletişimdeki tarzı. Bu kişi bazen konulara daha fazla duygusal yaklaşabilir ve pratiklikten uzaklaşabilir. Düşüncelerini ifade ederken sezgilerini kullanır, çevresindeki insanların duygusal durumlarına da karşı oldukça hassastır. Venüs, Boğa. Aşk ve ilişkiler. Venüs Boğa burcunda oldukça güçlü ve kendini rahat hisseder.
Bu kişinin ilişkilerde sadakatli, tutkulu ve sahiplenici olduğunu gösterir. İlişkilerde güvene, istikrara ve fiziksel yakınlığa önem verir. Estetik zevki. Venüs'ün boğadaki konumu, bu kişiye güçlü bir estetik anlayış ve sanata eğilim verebilir. Lüks, konfor ve doğallık içeren şeylerden hoşlanır. Hayattan keyif almayı seven ve duygularını sağlam temellere oturtmayı arzulayan bir yapıya sahiptir. Mars, Aslan, enerji ve mücadele gücü. Mars Aslan burcundayken, bu kişi kendini gösterme konusunda güçlü bir istek duyar ve enerjisini yaratıcı alanlara yönlendirir. Cesur, gösterişli ve kendine güvenli bir yapısı vardır. Hayatın her alanında parlamak ve takdir görmek isteyebilir. İş ve hedefler. Mars Aslan burcunda olduğunda, liderlik yapmaktan hoşlanır ve risk almayı sever. Cesurca hareket eder ve kendi yeteneklerine güven duyar. Bu kişi hedeflerine doğru kararlılıkla ilerler, ancak zaman zaman gururlu ve inatçı bir yaklaşım sergileyebilir. Jüpiter, Başak, genişleme ve şans. Jüpiter Başak burcundayken, bu kişi şansını detaylı ve titiz çalışmalardan yana bulur. Hizmet etmek, başkalarına yardımcı olmak ve iş disipliniyle başarıyı yakalamak önemlidir. Jüpiter Başak burcunda olduğunda, mükemmeliyetçilik baskın hale gelebilir, ancak bu kişi pratik ve çalışkan bir yapıdadır. Öğrenme ve gelişim. Eğitim, sağlık ve günlük hayatı düzenleme konularında kendini geliştirmeye eğilimlidir. Satürn, Başak, sorumluluk ve disiplin. Satürn Başak burcundayken, bu kişi hayatında düzen, titizlik ve sorumluluk duygusuna önem verir. İş ahlakı oldukça yüksek olabilir ve mükemmeliyetçi bir bakış açısına sahip olabilir. Kendi kendine yetmeyi öğrenmeye çalışır. Zorluklar ve dersler. Satürn Başak burcunda, bazen kendine karşı fazla eleştirel olma eğilimindedir. Disiplinli, detay odaklı bir yaklaşımı olsa da, zaman zaman aşırı endişe duyabilir. Uranüs, Neptün ve Plüton. Oğlak. Uranüs Oğlak. Uranüs'ün Oğlak burcundaki konumu, bu kişiye yenilikçi bir iş anlayışı, özgün fikirlerle toplumda yapı oluşturma isteği verebilir. Neptün Oğlak. Neptün'ün Oğlak burcundaki konumu, hayallerine ulaşmak için daha pratik ve yapılandırılmış bir yaklaşım sergilemesini sağlar. Plüton Oğlak. Plüton'un Oğlak burcunda olması, bu kişinin toplumsal değişim ve dönüşüm süreçlerinde önemli roller alabileceğine işaret eder. Bu kişi, Koç burcunun cesur ve girişimci ruhunu, Kova yükselenin yenilikçi bakış açısını ve Yengeç Ay burcunun duygusal derinliğini bir arada taşıyor. İlişkilerde sadakat ve güven arayışı içinde olan bu kişi, aynı zamanda yaratıcı ve özgün bir iletişim tarzına sahip. İş hayatında düzen ve mükemmeliyetçilik ön planda olabilir, liderlik özelliklerini ortaya koymaktan çekinmeyebilir.
Bu harita, cesur, duygusal ve yenilikçi bir kişiliğe işaret eder.